Değerli arkadaşlarım, anal kanalda damardan zengin dokular vardır. Biz bunlara hemoroidler diyoruz. Hemoroidler nereden oluşuyor? Damarlardan, yani arteriyollerden, venüllerden ve düz kas liflerinden oluşur değerli meslektaşlarım. Bu hemoroidlerin görevi ne biliyor musunuz? O gaytanın travmasından anal kanal epitelini korumak. Dolayısıyla defekasyon esnasında bu hemoroidler kendi kendine şişiyor görevi gereği. Peki kendi kendine şiştiği için anal kanal epitelini korumaya çalışıyor fakat bu sefer kendini tehlikeye atıyor değerli meslektaşlarım. Dolayısıyla özellikle sert gayta ve ıkınma olduğu zaman hemoroidal hastalık meydana geliyor. Biz hemoroidal hastalığı olanlara ileride diyeceğiz ki tedavide kabız kalma, tuvalette çok ıkınma diyeceğiz değerli meslektaşlarım. İşte bu dokulara travma, anal kanal epiteline travma yani sert gayta ve ıkınma hemoroidal hastalığın en önemli nedenidir. Bakın, dentat line'ın üstündeki yapılara biz internal hemoroidler diyeceğiz. Dentat line'ın altındaki yapılara ise eksternal hemoroidler diyeceğiz. Dentat line'ın altında sinir duyusu var ama üstünde yok. Dolayısıyla internal hemoroidler hep ağrısızdır. Aslında eksternal hemoroidler de ağrısızdır ama ağrı gelişecekse eksternal hemoroidal hastalıkta gelişir. Birazdan göreceğiz. İnternal hemoroidal hastalık hep ağrısız mıdır? Evet, hep ağrısızdır ama evre 4 olursa, yani o rektumdan prolabe olup dentat line'ın altına basarsa evre 4 internal hemoroidal hastalık da ağrılı olabilir değerli meslektaşlarım. Yani o anoderme aşağıya basmayla alakalı. İnternal hemoroidal hastalığın sınıflaması önemli değerli meslektaşlarım. Çıktı yine çıkar değerli arkadaşlarım. İnternal hemoroid neydi? Dentat line'ın üstünde gelişen hastalıktı. Dolayısıyla birinci derece dediğim zaman en hafif derecededir bu. Ağrısız kanar. Orada sinir duyusu yok. İkinci derece ne oluyor? Bu da ağrısız kanıyor ama o anüsten prolabe oluyor. Ben onu hissediyorum. Elime bir şey geliyor der hasta. Prolabe oluyor ama kendiliğinden içe giriyor. Spontan redükte oluyor yani. Üçüncü derecede peki ne? O da ağrısız kanıyor. Sıkıntı yok. O da prolabe oluyor ama bu sefer elle içeri itilebiliyor sadece. Spontan redükte olmuyor. Üçüncü dereceye dikkat değerli meslektaşlarım. Dördüncü derece ne? İnternal hemoroidal hastalıkta ağrı olabilir demiştim ya size. İşte bu. Bakın bu ağrılı olabilir dördüncü derece. Niye? Bu prolabe oluyor fakat o etrafa basıyor. Kendi kendine redükte olmuyor. Elle de redükte olmuyor. Hiçbir şekilde redükte olmuyor. Dördüncü derece internal hemoroidal hastalığın kesin cerrahi indikasyonu var. Lastik bant ligasyonu falan yapamazsınız. Üçüncü derece yapabilirsiniz. Evet, birazdan tedavi modalitelerini göreceğiz. Ama dördüncü derecenin kesin cerrahi indikasyonu vardır. Peki hemoroidal hastalığın tedavisinde biz ne yapıyoruz? Görelim tedavi seçeneklerimizi. İlk basamak tedavimiz mutlaka medikal tedavi ve daha önemlisi yaşam tarzı değişikliği. Oradan geçen kakanın travma etkisini benim azaltmam lazım. Kakanın hacmini büyük ve yumuşak yapmam lazım. Dolayısıyla hastaya ne diyeceğim? Sen posalı ye diyeceğim. Meyve sebze ye diyeceğim. Bol su iç diyeceğim değerli arkadaşlarım. Kakanın etrafını irrite etmesini engelleyeceğim. Nasıl? Acılı ve baharatlı yiyeceklerden uzak dur diyeceğim. Sıcak oturma banyosu önereceğim orayı rahatlatması için. Bakın çok önemli. Hastayı kabız kalmamasını Ve yakınmaması gerektiğini söyleyeceğim değerli arkadaşlarım. Bu da zaten nasıl oluyor? Bol su içerek ve posalı yiyecekler yiyerek oluyor. Peki bir de lastik bant ligasyonu var. Bu lastik bant ligasyonuyla skleroterapinin birazdan göreceğiz. Endikasyonları aynı. Nelere yapıyorum ben? Kanayan birinci, ikinci ve üçüncü derece hemoroidleri uygulayabilirim. Bakın dikkat, 4 yok. 4'ün kesin cerrahi endikasyonu var değerli arkadaşlarım. Geldik skleroterapiye. Endikasyonları dediğim gibi lastik bant ligasyonu gibidir. Kanayan evre 1, 2, 3. derece hemoroidleri yapabilirim. 4'e yapamıyorum. 4'ün kesin cerrahi endikasyonu var. Bakın ama burada skleroterapi, skleroz yapıyor verdiğim madde. Dolayısıyla bunda ne var? Fibrosis gelişme riski var değerli arkadaşlarım. Fotokoagülasyon, ışınla yakma. Bunda birinci derece küçük hemoroidleri uygulayabilirim. Hemoroidektomi yani cerrahi. Bakın bunu 3. ve 4. hemoroidleri yapabilirim. Küçük hemoroidleri 1'e ve 2 hemoroidektomi kontraindike, aman dikkat değerli meslektaşlarım. Her şeye yapmıyorum. 3'e ve 4'e yapabilirim. 3 ortak. Bakın 3'e istersen skleroterapi yap, istersen lastik bant ligasyonu yap, istersen de hemoroidektomi yap değerli meslektaşlarım. 4'e kesin cerrahi. Hemoroidektomide iki tane yöntem var. Milligan, Morgan ve Ferguson. Ferguson'da kapatıyorum. Ferguson. Fermuar. Fermuar'da kapatıyorum Ferguson'da. Milligan Morgan'da ise hemoroidektomi sonrası loju açık bırakıyorum değerli meslektaşlarım. Trombektomi diye bir şey görüyorum. Ne zaman yapıyorum bunları? Bakın sevgili meslektaşlarım. Eksternal hemoroidal hastalık bazen size tromboze halde gelebilir. Çok ağrılı gelir değerli arkadaşlarım. Tromboze eksternal hemoroidlerde eğer hasta ilk 3 gün içinde başvurduysa, ilk 72 saat içinde başvurduysa ilk yapmam gereken şey trombektomi. Oradaki trombozu yarıp alıyorum değerli arkadaşlarım. Ama hayır, hasta geciktiyse, 3 günü geçtiyse o zaman trombektomi yapmıyorum. Peki hemoroidektominin, hemoroid cerrahisinin komplikasyonları ne? En sık komplikasyon üriner retansiyon. Onun dışında kanama, inkontinans ve striktür de tabii ki gelişebilir.